Değerli dostlar, e, basın açıklamamıza katılmış ve destek vermiş olan e, dost kurumları bilgilerinize sunacağım. Öncelikle Anadolu'nun yasaklı bir inancı olan Aleviliğin yazılı eserlerinin yakılıp yok edilmesi nedeniyle dedelerimizin beyinlerinden bugüne taşınmış olan öğretimize sahip çıkmış olan dedelerimiz, on iki Ocak'tan dedelerimiz burada. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Kağıda yazılmış olan sıraya göre okuyorum. Hiçbir protokol öncelik sonralık yok. Hiç kimse o nedenle bilgisi olsun. Kusurumuz varsa görmesin. Yazılmamış varsa da e, bir eksikliktir. Bizim eksikliğimizdir. Hoş görülmesini istiyoruz. Mehmet Tosun arkadaşımız, D T P İl Yöneticisi, Emel Sungur arkadaşımız, Türk Sanatları Kültür Derneği iki Temmuz Vakfı Genel Başkan Yardımcısı, Nedim Şah Hüseyinoğlu araştırmacı yazar, Necati Erder, Yalıncak Sultan Derneği'nden, Ruşen Sümbüloğlu, Devrimci yetmiş sekizler Federasyonu Genel Başkanı, Abdullah Aydın, Halk Evleri Genel Başkanı, Ezilenler Sosyalist Platform'dan arkadaşlar aramızda, Mehmet Uzuner, Ankara Cemevleri Kültür ve Yaptırma Derneği Başkanı, Nuri Taşkın, Tunceliler Vakfı'ndan, Kars Demokratik Dernekler Federasyonu arkadaşlar aramızda, Sivas Şehit Ailelerimizden Zeynep Karababa arkadaşımız aramızda, Tunceli Dernekler Federasyonu aramızda, DİSK'ten Tayfun Görgün, Ankara Bölge Temsilcisi aramızda, KESK'ten e, KESK Ankara Şubeler Platformu aramızda, Emek Partisi Genel Başkanı Haydar Kaya dostumuz aramızda, Tunceli, Tunceli Yardımcısı Haydar Kaya, Emek Partisi'nin yukarıda oturuyor, iki kere yazmışlar. E, Tunceli Milletvekilimiz Sayın Şerafettin Halis dostumuz aramızda. Kızılırmak Yerel, Yerel Dernekler Federasyonu ve Genel Başkanı Hıdır Aydın dostumuz aramızda. S H P Ankara İl Yöneticileri Yüksel Çakır ve arkadaşları aramızda. A B F'den yöneticilerimiz Ali Balkız, Kemal Bülbül, Murtaza Demir ve Önder Aydın arkadaşımız aramızda. Oley Sendikası'ndan arkadaşlarımız aramızda. Şenkaya, Nişantaşı ve Yoğurtçular Köy Dernekleri aramızda. Ee, A B F önceki Genel Başkanı Sayın Atilla Erdem dostumuz aramızda. Yazar arkadaşımız Ünsal Öztürk arkadaşımız aramızda. C H P İl Meclis Üyesi Ahmet Yıldırım arkadaşımız aramızda. Ee, Akader'den arkadaşlarımız aramızda. Hacı Bektaş Vakfı'nın eski yöneticilerinden Genel Sekreter Namık Kemal Kaya arkadaşımız aramızda. Ahmet Şahin arkadaşımız kurucularından aramızda.
Hüseyin Gazi.
Emekli Sen Genel Başkanı Sayın Veli Beysülen dostumuz aramızda.
Hüseyin Gazi Vakfı.
Hüseyin Gazi Vakfı, Güla Öztürk, Güla yöneticileri burada.
Divriği, Divriği Kültür Derneği Başkan Yardımcısı Divriği Erdoğan Yılmaz.
Divriği Kültür Derneği Erdoğan Yılmaz yönetici arkadaşımız aramızda. Pir Sultan burada zaten. <laughs>
Peki değerli basın mensupları, basın toplantımızı burada bitiriyoruz.
Bununla açılıyor başkanım.
Soru almayacağız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Alevilik Araştırma Merkezi, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Merkezi ve Alevi Bektaşi Federasyonu Onur Kurulu Başkanı e, arkadaşımızla birlikte, dedelerimizle birlikte, Ankara'daki bütün Alevi örgütlerimizle birlikte, demokratik kitle örgütlerimizle birlikte bugün bu basın toplantısını birlikte yapıyoruz. Kendileri bizlere destek veriyorlar. Ben Ali Yıldırım bir açıklama yapacağım. Kısa bir açıklama. Arkasından Pir Sultan Abdal Derneği Genel Başkanı Sayın Kazım Genç ortak basın açıklamasını e, okuyacak. Sonra dedeler adına yapılan değerlendirmeyi Mehmet Beydilli Beyefendi sizlere iletecek. E, Alevi Bektaşi Federasyonu Onur Kurulu Başkanı Fevzi Gümüş Bey de e, konuya ilişkin görüşlerini sizlerle paylaşacak. Değerli basın mensupları, bugün iki Muharrem ve e, Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesi Muharrem ayında Aleviler açısından son derece önemli bir gün oluşturuyor. Aleviler Muharrem e, ayında, Muharrem'de Hazreti Hüseyin ve şehit edilen yetmiş iki arkadaşının anısına, onların yaşadığı büyük acıyı paylaşmak için bu acılar kendilerine yapılmış farz ederek, varsayarak o acıyı paylaşmayı, yeryüzünde nerede bir baskı, nerede bir zulüm yapılıyorsa Hazreti Hüseyin'in şahsında tüm bu baskı ve zulme karşı çıkmayı Kerbela'da e, yaşanan bu zulüm nedeniyle Muharrem ayında bir vesile görüyorlar ve yeryüzündeki bütün baskılara, zulümlere karşı tüm bunların bir kez daha yaşanmaması için, insanın insana yaptığı baskının, zulmün, vicdansızlığın ortadan kalkması için Muharrem ayında on iki gün boyunca
Tamam Şeyhoğlu, sen devam et, yeter yani. Onlar alsınlar pozisyonları.
Yürü bire Hızır Paşa, yürü bire Hızır Paşa, elinde çarkın kırılır, güvendiğin padişahım, o da bir gün devrilir. Güvendiğin padişahım, o da bir gün. Şahı sevmek suç mu bana? Şahı sevmek suç mu bana? Sen bildirdin beni hana, can için yalvarmam sana. Şahın şah bana da. Üçüncü ölmem bu hain, Pir Sultan ölür dirilir. Üçüncü ölmem bu hain, Pir Sultan ölür dirilir.
Eyvallah. Ee, geçtiği haftanın başında bir araya gelen, Ankara'daki örgütlerimizin çağrısı üzerine bir araya gelen dedelerimiz bu e, Muharrem ayı orucu iftar yemeği kendi deyişleriyle konusunu değerlendirmiş ve buraya giden canlarımızı, katılmayı düşünen ya da katılacak olan canlarımızı uyarmayı temel bir Alevilik, Alevi dedelerinin temel bir görevi olarak görmüşlerdir ve ortak bir açıklama hazırlamışlardır. Ee, bir araya gelen dedelerimiz kendilerinin ocaklarının ve adlarının verilmesini istemediler. Biz de onların bu talebine saygı gösteriyoruz. Açıklamayı e, Mehmet Beydilli ağabeyimiz okuyacak.
Dedemiz.
E, buyurun Mehmet Bey.
Değerli basın mensupları, değerli Pir Sultan
Pardon.
Evet.
Abdal.
Dedem.
Ve ozanlarımızın e, yapmış olduğu bu kısa değerlendirme üzerine kurul olarak ne düşündüğümüzü söyleyeceğim. Alevilikte dedeler ve ozanlar toplumun e, zihinsel dünyasına, eylemsel dünyasına denk düşecek e, bir e, hareketlilik içinde olurlar. Bu anlamda dedelerimizin e, biraz evvel okumuş olduğu karar, ozanlarımızın e, biraz evvel okumuş olduğu deyişler e, bugün Alevi toplumunun içinde bulunduğu ruh halini doğru yansıtmaktadır. Bu anlamda e, dedelerimizin çağrısına tüm Alevilerin ve tüm kamuoyunun e, kulak vermesini çok önemli görüyorum. E, bu düşüncelere hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet.
Rahat.
Asırlardır bedel verdik, biz sana yem olur muyuz? Eğilmedik, hep dik durduk, biz sana yem olur muyuz? Eğilmedik, hep dik durduk, biz sana yem olur muyuz? Şah Hüseyin'i kesmedin mi? Bedrettin'i asmadın mı? Ömrünce kin kusmadın mı? Biz sana yem olur muyuz?